Sıcak hava kanı koyulaştırır ve siz fark etmeden felce yaklaşırsınız. Hemen şimdi kendinizi kontrol edin. Koyu kan dolaşımı yavaşlatır, kalbi zorlar ve en tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Tromboz, inme veya kalp krizi. Üstelik bu durum sadece birkaç saat içinde aniden gelişebilir. Birinci işaret, tam bir uykuya rağmen sık sık yorgun hissediyor ve uykulu oluyorsanız. İkinci, sık baş ağrısı, bulanık görme, gözlerinizin önünde bir sis hissi. Üçüncü, dışarısı veya ev sıcak olsa bile soğuk eller ve ayaklar. Dördüncü, normal ev işleri gibi hafif aktivitelerde bile kalp atışının hızlanması. Beşinci işaret, göğüs bölgesinde baskı ya da ağırlık hissi. Sanki göğsünüze ağır bir taş konmuş gibi ve nefes alamıyorsunuz. Altıncı, ağız kuruluğu ve sonuncusu, ani ayağa kalktığınızda göz kararması ve baş dönmesi. Bu belirtilerden sadece bir ya da ikisine sahipseniz bile kanınızın koyulaşmış olabileceğini gösterir. Damar tıkanıklığı, varis ya da beyin oksijen yetersizliği gibi sorunlar oluşmadan önce önlem alın. Kanı nasıl inceltir, damarları temizler ve kalbinize iyi bakarsınız. Yıllar süren çalışmalarımda en etkili, erişilebilir ve doğal yöntemleri topladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.